Kanalımdan herkese merhabalar. Kefaret dizisinde yeni bölümde neler olacak? Kefaret dizisi final olmasın diyenler videomu beğensin. Sayımızı görmüş olalım. Zeynep ve Sinan dünya evine girdiler. Balayına çıkıp aşklarını tazeleyecekler. Zeynep ile Sinan aynı şekilde el ele verip her konuda her şekilde birbirlerine destek olmaya devam edecekler. Münevver ile Kadir anlaşamıyorlar ve aynı yastığa baş koymakta bayağı zorlanıyorlar. Bu bu şekilde devam edecek. İlerleyen bölümlerde onların da birbirlerine alışmasını ve yakınlaşacaklarını göreceğiz. Sude'nin akrabasının olduğu iddia eden biri Sude'yi Zeynep'ten tekrar ayırmaya çalışacak ve bu süreç böyle devam edecek. Zeynep tekrar başa dönecek ve Sude'yi vermemek için elinden geleni yapacak. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Videonun devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.